Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve yine harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Duamıza geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var.
Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Sıkıntılardan kurtulma duası her türlü sıkıntı için dostlar. Sıkıntıya düştüğünüzde tüm kapılar yüzünüze kapanıp ben bu sıkıntıyı nasıl kaldırırım veya ben bu sıkıntıdan nasıl kurtulurum, kendimi güçsüz, çaresiz hissediyorum dediğiniz anda bu dua Hızır gibi imdadınıza yetişiyor sevgili dostlar. Gelin hadislerde bu duamız hangisi bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billah okumak 99 derde devadır. Bunların en hafifi sıkıntıdır. Evet arkadaşlar, bir sıkıntıya düşünce Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim diyen Allahu Teala sıkıntı ve belalardan muhafaza eder. Rızka kavuşan çok elhamdülillah desin, rızkı azalan çok istiğfar etsin. Üzülüp sıkılan la havle ve la kuvvete illa billah desin. Sıkıntıya düşen veya borçlanan 1000 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim derse Allahu Teala işini kolaylaştırır. Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim okumak sinir hastalığına ve bütün sıkıntılara iyi gelir dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.